Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'e on dört kilometre, on beş kilometre mesafede yirmi yedi dönümlük resmi kadastro yoluna cephe bir yerin çekimine geldik. Resmi kadastro yolumuz burası. Bakın arkadaşlar. Manzara da bu. Bak. Süper bir Manyas Kuşgölü manzarası var. Yerimiz düz, meyilli, orman olmuş. Orman var. Kadastro yolu var. yirmi dönüm üzeri olduğu için bağ evi ruhsatı alabilirsiniz. Ee, köye de bir bir buçuk kilometre mesafede süper bir manzara var. Havadar. Rakım olarak da ne kadar burası ona da bir bakayım arkadaşlar. Ee, hemen bakıyorum. Rakım olarak da iki yüz kırk arkadaşlar. iki yüz kırk rakımdayız. Güzel bir yerdeyiz. Manzara bu. Karşısı Manyas Kuş Cenneti. Karşısı Manyas Gönen Karayolu. Gönen'e on dört on beş kilometre mesafede. Güzel bir konumda. Ver Barış. Şöyle e, Manyas Kuş Cenneti size yaklaştırıyorum bakın arkadaşlar. Manzara bu. Manzara süper. Yerimiz de burası. Aracımızla yaz kış gelirsiniz. Bakınız. Şöyle aşağı doğru döneceğim. Ee, yerimizin
Aşağıdaki ağaçları alıyor abi, ondan sonra da devam ediyor.
aşağıdaki o ağaçlar falan yerimize ait. Toprak yapısı çok güzel. Ayçiçeği ekilmiş bu sene bakın. Ayçiçek sapları var burada. Kırmızı bir toprağı var. Hafif taşlık bak. Fiyatı e, şeylere göre, şu anki rakamlara, rakamlara göre uygun. Şu, şu aradan manzarayı size tekrar yaklaştırıyorum. Bakın. Manyas Kuş Cenneti'ni. Manzarası arkadaşlar.
Manzaranız bu. Ee, yirmi dönüm olduğu için yirmi dönüm üzeri yerlerde bağ evi ruhsatı alabiliyorsunuz. Herhangi bir meyve bahçesi, meyve dikmeden dahi ruhsat alabiliyorsunuz. beş dönüm üzeri oldu mu meyve dikmeniz lazım. Ama burada meyve dikmeden de ruhsata başvuru yapabiliyorsunuz. Şu, şu alanlar da var değil mi yerin içinde?
Evet. Evet, oralar da var abi.
O alanlar da var arkadaşlar. Gönen'e on dört on beş kilometre mesafede, köye bir bir buçuk kilometre mesafede konum itibariyle lokasyon olarak çok güzel bir yerdesiniz. Herkes böyle manzaralı bir yer istiyor. Kenarları ağaç olsun istiyor. Çok çıplak arazi de istemiyorlar. Rakım olarak da iki yüz kırk rakım. Deniz seviyesinden iki yüz kırk metre daha yüksekte. Yani Gönen'de kırk falan, burası iki yüz kırk. Yani iki yüz metre daha yüksek Gönen'den.
Bu ağaçlar da yerimize ait abi.
Bu ağaçlar yerimize ait. Böyle devam ediyor.
Arkasındaki alan da bize ait.
Arkasındaki açık alan da mı var?
Evet abi.
O zaman şu, şu karşısı.
Evet.
Oraya nereden geçiyor? Burada ağaçları kesmişler. Allah. Burada neden böyle bir dere oluşmuş? Oraya normal düz geçiş yok. Şu, şu alan da mı yerimize ait?
Evet abi.
Allah Allah. Yani iki bölüm oluşmuş burada o zaman.
Evet.
Hmm. Şurada bir meyilli bir alan var. Ağaçların olduğu yer. Ondan sonra tekrar düz alan başlıyor.
Hı hı.
Oraya geçmemiz lazım. Şuradan inebiliriz.
Evet. İstersen ben kamera tutayım.
Yok bir şey. Bu ağaçlar yerimize ait.
Evet.
Yani kendi ormanı da var. Bakın arkadaşlar, bu ağaçlar yerimize ait. Şöyle şey çekelim. Karşısı da yerimize ait. Ha, oradan biz gelecektik. Yanlış geldik. Buralar aslında temizlense burası da ekilebilir yani. Çok meyilli değil.
Diğer alanda burası arkadaşlar.
Evet.
Şu, oraya da inmeye gerek yok. Şuradan şöyle.
Hı hı.
Ah. Evet arkadaşlar. Barış şöyle şuradan al. Şu öbür tarafı da gösterelim. yirmi yedi dönümlük arazi arkadaşlar. Ormanlık kısmı var. Ekilebilen alanları var. Kısmen her tarafı ekiliyor. Şurada bir, bir iki dönüm bir yer ekilmiyor. Burası ormanlık olmuş. Bu ağaçlar da lazım size.
Hı hı.
Hazır ev yapmaya e, ağaç ev yaparsınız. Zaten yirmi dönüm üzeri olduğu için ruhsat almanızda sorun yok. Ruhsat almanın şartlarında e, marjı şey olacak. Birinci sınıf tarım arazisi olmayacak.
Hı hı.
Resmi kadastro yolu olacak. yirmi dönüm üzeri olduğu zaman da meyve dikmeden de ruhsata başvuru yapabiliyorsunuz. Bakalım burası kime nasip olacak? Kimin olacak Taha Emlak izleyicileri? Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Böyle manzaralı bir yerde resmi kadastro yolu olan Gönen'e yakın mesafede yer isteyenler için çok güzel bir yer. Burayı kaçırmayın diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.